Şikayetimiz var. Bizim geleceğimizden endişemiz var. Bunu duymanız için ne yapmamız lazım? Ne yapmamız gerekiyor ya? Daha ne söyleyelim? Tuttular, Türkiye terörsüz olacak. Terörsüz Türkiye. Yani bütün bunlardan anlaşılan şu. Türkiye'nin terörsüz olması için demokrasisiz olması gerekiyormuş. Benim anladığım bu. Türkiye'nin terörsüz olması için hukuksuz olması gerekiyormuş. İş buna döndü. Bana da soruyorlar, diyorlar ki terörsüz Türkiye ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Ne düşüneyim, ne söyleyeyim? Kıymetli babam on sene önce söylemiş. Tek tek söylemiş. Neyin yaşanacağını, nasıl yaşanacağını söylemiş. Şimdi o anlattığı zaman siyasiler de kızıyorlar. Kızıyorlar. Ya bizim muhatabımız siyaset değil ki. <clears throat> Bizim muhatabımız millet. Bizim muhatabımız milletin kendisi. Bizim muhatabımız her gün çocuğuna aynı yemeği yapmak zorunda kaldığı için başı öne eğik gezen anne. Bizim muhatabımız o. Bizim bir konuşmamız lazım. Bizim onlarla bir konuşmamız lazım. Bizim istikbalini yurt dışında arayan, aramak zorunda kalan gençlerle bir konuşmamız lazım. Bizim babası akşam eve giderken ekmek götüremeyen, eve ekmek götüremeyen milyonlarla bir konuşmamız lazım. Bizim ülkenin geleceğini bir konuşmamız lazım. Ülkenin geleceği dediğin zaman ne yapmamız lazım? Eğitim. Eğitimi bir konuşmamız lazım. Şimdi Milli Eğitim Bakanı, eğitim deyince kim yönetiyor bunu? Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin. Çok da tartışmalara konu oluyor Sayın Bakan. Dedi ki Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılmasını gönülden arzu ederim. Yani Türkiye'nin en muhafazakar iktidarının kendi söylemlerince en muhafazakar bakanı döndü dolaştı Heybeliada Ruhban Okulu'nu açıyor. Yani bunlar epey zaman dindar nesil yetiştireceğiz dediler. O dindarların Hristiyanlık dindarı olduğu hiç aklıma gelmezdi. Bir de şimdi ne oldu? Ara tatil koymuşlardı. Ara tatili kaldırdılar. Sınav koyuyorlar, sınavı kaldırıyorlar. Eğitim sistemini bir sağa çekiyorlar, bir sola çekiyorlar. yirmi üç seneden beri belki yirmi üç kere sistem değişti.